Baharat sektörünün ciddi problemleri var. O da şu, e, sektörde rekabet anlamında ham madde fiyatının çok çok altında, yani e, örnek veriyorum adam insanlar kimyon alıyor ve bu kimyonun içinde kimyon yok.
Hı hı.
Sadece kimyona benzeyen e, şeyler. Yani bu baharat sektörü biraz e, tamamen e, biraz karakter ve vicdan meselesi olduğunu düşünüyorum.
Anladım. Tamamen
Uygun fiyatlara içinde baharatın B'si dahi olmayan ürünler var.
anladım.
E, ve bu sek- yani sektörde sürekli bizi bir kıyaslama peşindeler.
Hı hı.
E, o yüzden e, yani hak eden hak ettiğini alsın e, şu anda e, modundayım yani.
Aslında e, baharat bir vicdan konusu dedik.
Ve karakter, karakter meselesi. Baharat stoklanabilecek bir ürün değil. Çünkü baharat dediğimiz şey koku, tat ve esans. Eğer görüntüsü yoksa, rengi yoksa ve kokusu yoksa bu baharat anlamına gelmiyor. İnsanlara e, söylemek istediğim şey e, şu, e, kullandıkları ürünün kesinlikle kalitesine dikkat etsinler. Çünkü e, tabii ki hayatta her şeyden önce sağlığımız çok önemli. E, e, ürünlerin biyolojik, e, pestis ve e, boya analizleri kesinlikle e, olmalı. E, bu iş gerçekten vicdan işi. E, çok ciddi bir şekilde hile kabul ediyor. E, ve sektörde de e, ciddi anlamda büyük sıkıntılar var. Hatta biz bu işi e, yani samimi ve yani iyi bir şekilde, güvenilir bir şekilde yapmak için çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz bu konuda. E, o yüzden insanlara söyleme, söyleyeceğim şey yedikleri içtikleri şeye dikkat etsinler.
Hı hı.
E, öyle çok güvenmediği markalardan ya da güvenmediği ürünleri yemesinler.
Hı hı.